Ver abi. Sağ ol abi, hoş geldin. Hoş geldin ya. Abi hocayı götürüyorsanız zaten aklım sulanır ya.
<laughs>
Tabii ki. Pazarlık sünnettir, ver bakalım. Kaç lira? iki yüz lira yeter. Haydi Karadeniz, Karadeniz.
Muhtar hayırlı işler.
Sağ ol hocam, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol Muhtar abi, sen nasılsın?
Allah razı olsun. Ağır ağır veriyorum ki ne vereyim kardeşime? Bir hamsiden ver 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 ver. Ver. Ver oğlum, ver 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 doldur. Bu oğlan yemiyor. Bir de yemiyorsunuz balıklar.
Sadık Hoca maşallah her tarafı dolaşıyor ha.
Abi hemşerilerimizi tanıtıyoruz ya bak.
Abi, iyi, çok güzel.
Bak.
Çok güzel. İyi. Ara sıra buralarda tanıtmayın.
Tabii geliyorum geliyorum. Geliriz bundan sonra.
Onlara tamam öyle alacağım onu. elli lira bu.
Haydi. Karabağ'ım kütür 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 abi. Allah Allah!
Bakmak da parayla diyor.
Bakmak parayla, her şey paraya mı dönmüş gari?
Böyle böyle mala bakılırsa para istenir değil mi?
<laughs> Aynen aynen.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hayırlı işler abi.
Hoş geldin.
Sadık hocam nasılsınız?
Sağ ol, sen nasılsın?
Çok şükür hocam.
Hayırlı işler.
Allah razı olsun.
Tezgahı mükemmel.
Efendim.
Abi neden video çekiyor?
Tanıtım için. Sefer hayırlı işler.
Sen beni ayırmıyorsun. Bana sen diyorsun bana. Abi yok. Yok. Şöyle geliyor. Güzel. Ben şimdi bal buraya yapar. Buraya yapmıyorum, bal satmıyorum.
Doktor Manav hayırlı işler.
Sağ olun hocam. Sadık hocam. Hoş geldiniz.
Narlar güzelmiş ha valla.
Vallahi güzel.
Yerli nar bunlar. Halil gözün aydın. Baban da gelmiş ya.
Aynen hocam geldim.
<laughs>
Sağ ol hocam. Beyefendi buyur.
Nasıl gidiyor hocam?
Güzel güzel, sıkıntı yok Allah'a şükür.
Evet hoş geldiniz. Buyurun. Ispanak ne kadar olsun? Ender hak yeter mi?
Sağ ol, hoş bulduk, iyi.
İyisin.
İyi Allah'a şükür, sen nasılsın?
İyiyim. Buralara gelmişim.
E, bugün buradayım. Misafirinizim.
Güzel. Güzel. Canlı yayın yapıyor değil mi?
Yok, video çekiyorum.
Öyle mi?
Tamam. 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 Onu da çağırdım olur o.
Bitti mantarlar. <laughs> Oo, bu abinin elmalar da güzeldi. Az önce baktıydık. Elmalar güzel. Senin bir kahvede çay içiyor. Ha, kahve gitti.
Evet, mantarlarımız kampanyalı bugün.
Yok hocam, çok kofeinde.
Evet, koyuyoruz koyuyoruz.
Organik. Yüzde yüz organik, yüzde yüz. doksan dokuz değil. Hocam gördün mü hocam?
<laughs> Geliyor buraya.
Hocam ben de oraya duramadım.
Savaş yer değiştirmişsin.
Geçmiş hocam buraya istediler.
İyi ne güzel işte. Önce yukarıda Veli'nin çayını içeceğim, buraya geliriz. Yerli muz bak ne güzel. Kilo. Az ya bugün ürün. Bu da. He tamam.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Demirci Yaşam.
Aynen. <laughs>
Bugün Demirci Belediyespor'un maçı var.
Ha Kula'da.
Kula'da, Güneşli'den Demirci Belediyespor'a başarılar diliyoruz.
İnşallah.
Şu ablamı çeker misin?
<laughs>
Ne diyor gel. Gel buraya. yirmi beş lira ver buraya.
Ya saçma ya.